Evet, merhabalar size Ö T V ile ilgili fikirlerimi anlatmıştım. O videoyu izleyenler Ö T V'nin özellikle artış noktasında yönleneceğini söylemiştim. Benim düşünceme paralel Emre Özpeynirci'nin bir tweet'i geldi. Meğer Ö T V'yi arttırma planı varmış başlığıyla. Emre Özpeynirci tweetinde Bakan Nebati'nin Ümraniye'de bir toplantıda şu yorumu yaptığını dile getirmiş. Kendi aramızda Ö T V'yi arttıralım da aşırı talebi kıralım derken Genel Başkan yani Kılıçdaroğlu bizi yanlış anlamış, yanlış dinlemiş, Ö T V indirilecek diyor demiş. Böyle bir iddia var. Diğer bir tweetinde de bakanın daha önce benzer açıklamalar yaptığı için Ö T V indirimi beklememek gerektiğini defalarca söylemiştim. Sakalım da var halbuki tweetiyle yine bir göndermede bulunmuş. Bu konuda ben de Ö T V ile ilgili uzunca bir video çekmiştim hatırlarsanız. Egea gibi ürünlerde biraz düşüş olacağını, yani başlangıç seviyesinde biraz ucuzlama olacağını, Ö T V indirimiymiş gibi gösterileceğini, orta seviye araçların indiriminin sabit kalacağını, direksiyonda oturduğumuz B M W gibi ürünlerin ise yüzde seksenlik Ö T V'sinin yukarı doğru hareket ettirileceğini söylemiştim. Özetle matrah düzenlemesiyle beraber benim de beklentim indirim değil bindirim olacak.